Kapsayıcı bir yaklaşımının olması Kılıçdaroğlu'nun en başından bence bütün kesimlere bir güvence veriyor. Ve biz burada aslında hayır blokunda kimler varsa yüzde yüz hani işte ne bileyim bu blokun en sağında yer alanları meydanda görmemiş olabiliriz. Tek tük gelmiş katılmış olanlar olabilir çünkü orada da işte çok ciddi mağdurlar var. Yani onlar orada olmasa o hayır blokunun e, neredeyse en sağ kesiminin dışındaki bütün e, e, ortaklarını gördük hı hı. ve bu 2019'a doğru Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve hayır bloku içinde bulunanların yani referandum provasında yapmış hı hı. ve de ya biz bu işi becerebiliriz aslında diyenlerin hı hı. beraber bir yürüyüşü olacak. Hı hı. Bunun işareti oldu. Bütün Hı -hı. katılımcılardan işte yani e, senin sözünü ettiğin gruplardan çok göremediğimiz e, başka gruplara kadar onlardan gelen mesajlara kadar e, bana bütün bu resmin anlattığı şu. Türkiye'de adaletten yana mağdur olan kesim e, ciddi bir e, yeni bir strateji belirlenmesi gerektiğini düşünüyordu. Ne yapılacağını tam olarak kestiremiyordu. E bu kadar farklılıklarımız var. En makul olan gerçekten herkesin paylaşabileceği bir ortak payda üzerinden gitmekti. O da adaletti, zamanlama olarak.